Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra ilk defa balıktayız. Havaların çok sıcak olması, Peçenek Barajı'nın yasak, Seymenli'de de balığın çıkmamasından dolayı sezon açılışı yapamamıştık. Bugün Sıdıklı'dayız. Turna için atçek yapacağız. Aynı zamanda sazan ve kadife için de oltalarımızı atacağız. İnşallah güzel bir av olur. İlk sezon açılışımız. Rastgele deyip başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Mera'ya yeni geldik. Gelir gelmez Arda şöyle bir tane yavruyu çekti.
Yazık ya, şuna bak.
Şimdi bunu da gönderelim.
Allah, elimden kaydı gitti.
Evet. Evet, oltaya 2-3 vuruş yaptı. Ama kaçtı gibi sanki. Yemi tırtıklayıp gitti gibi. Nasıl Ferhat, geliyor mu?
Boşta.
Boş mu? Evet. Boş. Evet arkadaşlar, bir tane daha çekti Arda. Ama küçük.
Az da küçücük, açılmıyor da. Hemen salıyorum, çok bekledi.
Aynen.
Tamam, yaşıyor. Biraz kafası karıştı ama yaşıyor.
Birazdan doğru yolu bulur o.
Hatta şöyle atayım da. Heh, Tamam, gitti.
Heh.
Allah'a şükür ya. Durduk yere küçük hayvan ölecekti ya. Daha orada mı?
Yok, gidiyor gidiyor.
Gitti mi? Tamam.
Dipte orada.
Yosun sarıyor gibi aynı. Şu kadar bir şey. Hiç hissetmedim bile doğru düzgün.
Yani sahtenin 2,5 katı balık. Belki 2 katı. Yapacak bir şey yok ya, cesurmuş. Hadi sana da güle güle. Evet arkadaşlar, saat 9.30 oldu. Sıcak iyice bastırdı. At çekişi bitti. Toplam 5 tane turna çekildi. 4 tanesi küçüktü, bırakıldı. Bir tane 40 santim vardı. Onun harici sazan kadife alamadık. Şu an yemleri tazeleyip serinde oturup bekleyeceğiz. Ama hava felaket derecede sıcak. Bakalım ne olacak. At çek bitti dedim ama duramadılar. Sıcağa rağmen yine at çeke başladılar. Umarım güzel balık alırlar. Sıdıklı Barajı'nı özleyen balıkçılar için şöyle bir görüntü alayım.
Evet, oltada sanki balık var gibi. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, öyle değil, öyle değil.
Bekle biraz daha.
Ben sana çektiğini çekeceğim. Var bunda.
Vurdu ama şu an durdu.
Ne yap biliyor musun? Şunu tuttun ya. Vurmaya başlayınca çek şöyle. Yukarıdan şöyle. Vur, ağzına girsin.
Hafifçe bir tur çevirsene kolu şey.
Var var.
Almış.
Almış, çek. Var mı? Var. Var. Var var.
Evet. <clears throat> İlk kadife mi sazan gibi geliyor.
Güzel vuruyor ama.
Kadife kadife. Kadife.
Kadife mi?
Ahmet kepçe şurada oğlum.
Kepçeyi
Oo, maşallah, kaçırma.
dur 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 dur.
Yok abi.
Bekle, bekleme de kal.
Arkadaş gelsene oğlum. Ulan.
Gideceğim.
Verir misin? Çok güzel. Maşallah.
Evet.
Maşallah. Şuna bak.
Güzel bir kadife geldi.
Tebrik ederim abi.
Rastgele diyelim. Devamı gelir inşallah.
Yukarı tut abi sen.
Evet arkadaşlar, bu balığımız 35 santim. Güzel bir balık, evet. Evet arkadaşlar, bugünün en güzel avı olan 65 santimlik turnayı çekerken aceleyle gittiğimden dolayı mikrofonu açmayı unutmuşuz. Buna da şükür. En azından görüntü var, kayıtlarımız var. Bu arada Sıdıklı için 65 santim gerçekten büyük bir balık. Çünkü genelde çok küçük balıklar çıkıyor, bırakıyoruz. 30-35 bilemediğiniz maksimum 40 santim balık çıkıyor. Bugün şanslıydık diyelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü balık avı biter. Saatlerimiz 3'ü gösteriyor. 5 tane turna çekildi. 3 tanesi bırakıldı. 2 tane turna elde kalan. Biri 65 santim, biri 40 santim. Onun harici 2 tane de kadife geldi. Onlar da 3 müydü?
Evet abi.
Biri 40 biri 35 santim, biri 36, bir de 30 santim, 3 tane kadife geldi. Bugünü böyle kapattık. Sıcaktan dolayı bayağı bir yorucuydu. O yüzden turnaya da fazla çek yapamadık. Ama son gelen 65 santimlik turna gerçekten günü kurtardı. Motive etti bize. Bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Bir kadife daha. Evet, videoyu kapattıktan sonra bir balık daha geldi. Kapanışı yaptık ve şu yavru geldi. Evet, bu balığı da takipçilerimden Sazancı Koray Taner adına sularla buluşturuluyor. Evet, gitti. Video tekrardan bitti.